Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Sıkıntıları aldığınızda yaşanan mutluluk, o sıkıntılı insanların yüzünde yarattığınız tebessüm dünyalara değer. Bu mesleğe emek vermeye, ömür vermeye değer. Adalete adanmış, hukuka adanmış, adalet aramakla geçirilmiş kocaman kocaman yıllar. Umut doluyuz. Yaşanan bunca haksızlığa ve hukuksuzluğa rağmen yılmadan ömür vermeye, hukuk aramaya hep beraber devam edeceğiz.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Öncelikle değerli meslek üstadlarım, çok kıymetli baro başkanım, yönetim kurulu üyeleri, değerli meslektaşlarım, emekçi arkadaşlarım, kıymetli konuklar, hepinizi Türkiye Barolar Birliği adına saygıyla selamlıyorum efendim. Tabii ki başta bir teşekkür borcum var ama o teşekkür borcum her şeyden önce bugün burada simgesel bir törende kendilerine şükranlarını, şükranlarımızı sunmak şansı bulduğumuz çok değerli meslek üstadlarıma. Ben iki bin yılında ruhsat almış bir meslektaşınızım. Ne öğrendiysem bugüne kadar yirmi üç yıllık meslek yaşantımda neyi doğru yaptıysam, bu meslek yaşantımın bir kısmını baro hizmetlerine ayırıp devamında Türkiye Barolar Birliği'nde temsil makamında bulunabiliyor isem bunun tamamını sizlere borçluyum. Hepinizin önünde öncelikle saygıyla eğiliyorum efendim. Tabii bugün buraya Muğla Baromuzun çok değerli başkanının davetiyle geldim. Ama buraya gelmemin bir başka hikayesi var. Ben ilkokulunun bir kısmını Muğla'da yaşayan, Muğla Atatürk İlköğretim Okulu'nda okumuş bir e, meslektaşınızım. E, benim açımdan Muğla'nın çok ayrı bir yeri var. Çocukluğumun bir kısmını geçirdiğim bir şehir. Ama aynı zamanda Türkiye Barolar Birliği için yola çıkarken de koşa koşa başkanına geldiğim bir şehirdir Muğla benim için. İlk olarak Cumhurbaşkan'la görüşmek, onun desteğini almak, daha da doğrusu yola çıkışın doğru olup olmadığını ona sormak istedim. Çünkü iki bin on dörtte genel sekreterlik yaparken, iki bin on altıda başkan yardımcılığı yaparken, iki bin on sekizde Ankara Barosu Başkanlığı yaparken kendime baro yöneticiliğinde örnek aldığım bir baro başkanıydı.
Baro yönetmek nedir? Ortak akılla yönetmek nedir? Sağduyu nedir? Ben Cumhurbaşkanlığını öğrendim. Ve yola çıkarken de kendisiyle görüştük, istişare ettik. Bütün sürecin başından sonuna kadar her adımını tek tek Cumhurbaşkanlığı birlikte ördük. Ve tabii ki bize göre belki de Türkiye Barolar Birliği'nin yarım asrı geçkin süredir devam eden o birlik hüviyetindeki en ama en önemli genel kurulunun da tabii ki divan başkanlığını gönül rahatlığıyla kıymetli başkanıma emanet ettik. Ve gördük ki bir divan nasıl eşitlikle, nasıl demokrasiyle yönetilir? Muğla Barosu Başkanımız katılan bütün delegelere, bütün avukatlara, bütün baro başkanlarına göstermiştir. Ben hepinizin önünde bugüne kadarki katkılarından, baro başkanlığından, yol arkadaşlığından ve ağabeyliğinden dolayı kendisine de şükranlarımı sunuyorum efendim. Son söz, daha fazla uzatmadan e, kıymetli meslek üstadlarım. Sizlerin gösterdiği yolda bir emaneti teslim aldık. Emin olun, yüzünüzü kara çıkartmayacağız. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Benim dağlarından çiçekler açar, altın güneş orada sır bana saçar. Altın güneş orada sır bana saçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.